Arkadaşım emoji kullanmıyor mesajlarında. Bir anormallik var yani. Psikolog bey yardımcı olun buna.
Sadece gereksiz emoji kullanmıyorum. Hepsi bu kadar yani.
Pekala bir bakalım acaba hangi seviyedesiniz? Burada ne yazdığını bana söyler misiniz?
Burada ne haber yazıyor?
Beyefendi burada Allah belanı versin yazıyor. Ne haberin normal yazılışı bu şekilde. Neyse şimdi siz bir tane iyi senden ne haber diye cevap yazın.
Okey bak.
Tamam.
Normal yazmış.
Ben senin terbiyesiz. Hastasınız diye bir şey demiyorum. Neyse komik videolara nasıl tepki veriyor acaba ona bir bakalım. Bir tane komik video gönderin lütfen.
Gönderdim. Bakayım.
Neden gülmediniz?
Açmadım ki daha.
Abo açıp mı güleceğim? Neyse açın bakalım gülecek misiniz?
How can I get to Taksim?
Niye gülmedin? <laughs> Nasıl gülmüyorum ben? Gülüyorum ya, görmüyor musun?
Ben de ne gülmesi, saçma sapan ağzınız yüzünüz yamuldu.
<laughs>
Bunun normali beş tane sade beş tane ağlamalı emoji astaf astaf ha ha yazar gönder. Gülmek böyle bir şey değil ki. Sizi yatırmamız lazım. Siz de boşanın.
Evli değiliz ki.
Olsun yine de boşanın, ne olur ne olmaz.
Zor olur ya.